Evet, şu anda tekrar yola koyulduk. Karacaören köyü var. Eğirdir tarafına doğru gidiyoruz. Şu an şu anda Karacaören köyünden geçeceğiz. Eğirdir'den de Isparta, o taraftan da Antalya istikametine döneceğiz. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Hava biraz kapalı gibi. Umarım yağmura falan tutulmayız. Onun haricinde başka bir sıkıntımız yok. Şu anda Afyon il sınırından Isparta sınırına girdik. Görmüş olduğumuz yer e, Genceli. Yani e, karşı tarafta Eğirdir. Böyle e, kuş bakışı bir nevi tepeden aşağı iniyoruz. Eğirdir ve Eğirdir tarafına, Eğirdir Gölü'nü bu şekilde güzel çıkabileceğini düşündüm. Manzara olarak. Sabah çıktığımız için yollarda serbest. Manzara güzel. Güneş yeni doğuyor. Bakalım Eğirdir'de bizi neler bekliyor. Eğirdir tarafından e, yolumuza devam edeceğiz. Bahçelerin önünden geçiyoruz. Görüyorsunuz her tarafta elma bahçeleri, diğer meyve bahçeleri, ayvalar falan var. Yani e, baktığınız zaman gerçekten e, çok güzel meyveler oluyor bu bölgelerin. İnsanlar bu bölgede kendi işlerini yetiştiremiyor. Çocukluğum buralarda geçti, bilirim. Okul harçlığımızı falan buralarda çıkardığı, çıkardığımız zamanları çok iyi bilirim. Gerçekten memleketimizin her tarafı ayrı bir güzel. Yani birbirinden harika yerleri var. Muhteşem yerleri var. Baktığımız zaman her şeyimizi üretebileceğimiz topraklara sahibiz. Evet, Barla tarafından devam. Eğirdir tarafına doğru. Hızlı gitmiyorum, yavaş gidiyorum ki şu güzellikleri doya doya bakarak zevkini çıkararak gidelim diye. İşte buralar doğal köy hayatının vermiş olduğu güzellikler var insanların üzerinde. Şöyle Gölün de manzarasını şöyle çekelim. Umarım güzeldir. Güzel bir görüntüdür. Görüyorsunuz, harika bir göl. Kenarında bahçeler. Evet, şu yolun ve manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Bir tarafta harika bir göl, bir tarafta da güzel bir yol. Yolculukta tadından yenmiyor tabii ki böyle. Manzara eşliğinde yavaş yavaş fazla trafiğin olmadığı, huzurun bol olduğu çok güzel yer. Gerçekten harika bir yer. Şu tarafa bakar mısın? Ne kadar güzel bir yer. O kadar yavaş gidiyorum ki manzaranın tadını çıkarayım diye. Umarım güzel çıkmıştır. Naturallik bu olsa gerek. Hiç bozulmamış bakirlik bu olsa gerek. Çok güzel yerler ya vallahi. Buralarda yaşamak insanın ömrünü uzatır diye düşünüyorum. Yani kimi yolda yolun bitmesini istersiniz. Böyle yerde de yolun bitmesini istemiyorsunuz resmen. Şu güzelliğe bakar mısınız? Muhteşem bir güzelliğe sahip ya. Allah'ım ne vermiş. İşte memleketimizin her tarafının ne kadar değerli olduğunu insan böyle gezdikçe daha iyi anlıyor. Gördükçe daha iyi anlıyor. Sadece üç beş kelimeden ibaret değil güzellik. Demişler ya, yol medeniyettir. Medeniyete gider. Biz de gerçekten yollarda gezdikçe bildiğimiz bilgilerin üzerine bir şeyler daha öğreniyoruz. Bir şeyler daha görüyoruz. Görmediğimiz yerleri görüyoruz. Onun için çok güzel ya vallahi. Yani içimdeki keşfetme duygusu, gezme duygusu, yeni yerleri görme duygusu gün geçtikçe biraz daha artıyor. İnsan hayatını televizyonun başında, evle iş arasında bitirmemeli diye düşünüyorum. Ülkemizin güzelliklerini gerçekten görülmesi gerekiyor. Görmeyenler için söylüyorum tabii, görenlere diyecek lafımız yok.
Ben o kadar yeri gezdiğim halde hala daha görecek yerlerin çok olduğunu düşünüyorum. Şu güzel manzaranın son bir kez daha videosunu çekeyim. Şimdi tekrar yola düşeceğiz. Böyle güzel yerler keşfetmeye. Şöyle. İçeceğimizi içtik manzaraya karşı. Motorumuzla tekrar yeni yerleri keşfetmenin zevkini yaşayacağız. Şimdilik yola koyulalım artık. Manzaraya. Allah'ım Allah'ım. Şu güzelliğe bak. Resmen manzara yıkılıyor ya. Resim tablosu gibi mübarek.
Barla Eğirdir yolu gerçekten çok harika bir yol. Yolda fazla trafik yok. Manzara güzel. Sol tarafımız gördüğünüz gibi göl, sağ tarafımız dağ. Fazla bir e, sık kullanılan bir yol değil. Köylerin içerisinden geçiyorsunuz. Barla, e, Barla tarafından ve Eğirdir'e doğru gidiyoruz. E, yolculuk da keyifli oluyor bu arada. E, manzaraya bakmaktan bazen motoru çok yavaş kullanıyoruz. Kullandım. Çünkü manzara gerçekten harika bir yer. Böyle güneşli güzel bir günde yolculuk yapmak isterseniz bu yoldan Eğirdir'e doğru tavsiye ederim. Gitmeyenlerin de gezmek isteyen arkadaşlara da e, buradan fikir olarak söyleyebilirim güzel bir yol olduğunu. yüz yüz nüfusu varmış. Hafif bir virajla sağ tarafa dönerek Eğirdir merkezine doğru ilerliyoruz. Eğirdir sağ taraftaki büyük dağ eteğine kurulmuş güzel bir ilçe. Yerleşimi olsun, çevre düzenlemesi olsun, gerçekten güzel bir yere benziyor. Sağ tarafta dağın üzerine çok büyük bir şekilde Türk bayrağı ve e, yazı var. Güçlüyüz, cesuruz, hazırız yazıyor. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkürler. Güzel olmuş. Ayrıyeten burada askeriye ait yerler var. Askerlik yapan arkadaşlar iyi bilirler. Ee, onun haricinde ilerlemeye devam ediyoruz. Manzarayı da izliyoruz. Göl kenarında olduğu için gayet güzel yapılan yapılanmış şehir. E, temiz, düzenli, tertipli.
Sol tarafımızdaki bina öğrenci yurdu. Şuradan kepçenin yanından geçelim. Şehir merkezine yaklaştıkça göl biraz daha net bir şekilde gözüküyor. Ağaçlıklar, oturma alanları, e, tertipli, düzenli, güzel bir yer.
Evet, şimdi Eğirdir'in bu gölle buluştuğu yere geldik. Tam böyle sıfır noktası burası. Bu taraf Antalya tarafı. Yani batı tarafı olsa gerek. Görüyorsunuz bir dağın yamacında Eğirdir. Küçük sahil kenti gibi. Burası tabi göl, deniz değil. Şöyle kafeler var, görüyorsunuz. Ee, şu kafelerin ön tarafında da araçların geçtiği ana caddesi var. Biz şu ileride ada var. O adaya gitmeyi düşünüyoruz. Ee, bakacağız, oraları göreceğiz. Oraları tavsiye ettiler. Şimdi Eğirdir'in adası dedikleri adaya doğru gideceğiz bakalım. Buradan direkt gidin, kavşaktan dönün denildi. Bakalım nasıl bir yermiş ada. Gidelim görelim.
Herhalde buradandır ya. Evet, ada yazıyor. Burası bu taraf daha doğrusu. Şöyle yavaş yavaş sakin sakin bakalım nasıl bir yermiş. Hep beraber gidip görelim. Evet, bir Eğirdir Kalesi. Kale de buradaymış ya. Dönüşte bu kaleye de çıkalım olmazsa. Oo. Karavancılar da burada. Neyse, ileriye doğru gidelim bakalım. Şöyle. Biz bir gidelim gelelim şöyle bakalım. Ondan sonra manzaralara baka baka. Bugün de acayip bir rüzgar var.
Pansiyonlar, restoranlar, kafeler. Arkadaşlar, insanlar yürüyüş yapıyorlar. Sağlı sollu. Ada gerçekten harika. Bakılmış buralara yani belli. Temiz tutulmuş, ilgileniliyor. Yani bayağı insanlar da rağbet gösteriyor. Sağımız solumuz göl. Ortadan adaya giden yoldan geri dönüyoruz. Böyle manzara eşliğinde yavaş yavaş şöyle burayı göstereyim şöyle. Bir yeşillik var. Öbür tarafta yine aynı şekilde göl. Ee, şurada karavancıların olduğu yere durmak istedim. Şurası güzel gibi. Biraz ee, bakalım. Ondan sonra da kaleye çıkmayı düşünüyorum. Burada da karavancılar gördüğünüz gibi karavan parkı mı diyeyim artık? Evet, karavan parkı herhalde. Şöyle. Arkadaşlar, kamp yapmak isteyen arkadaşlar burada kamp çadırlar falan gördüm sol tarafta. Kamp yapıyorlar. Ee, karavandan gelen insanlar da burada göle karşı karavanını durdurup manzaraya karşı kafa dinliyorlar. Şu önümüzde görmüş olduğunuz yerde lavabolar, tuvalet ihtiyacını gidermek için burada kamp karavanları görüyorsunuz. Bayağı bir karavan var. İnsanlar da burada güzel bir şekilde kafa dinliyorlar. Bu bulunduğumuz yer e, Eğirdir'in ada dediğimiz, yani şehir merkezinden biraz gölün içine doğru gelen ada dediğimiz yer. Görüyorsunuz. Abim benim hamağını atmış.
Göle karşı muhteşem bir şey var. Keyfi var. Keyfine diyecek yok. Burası da yine adaya doğru gidiyor. Ada güzel. Kafeler, restoranlar falan var ama çoğu kapalı veya şu anda pek hareketli değil. O yüzden şey değil. Şimdi tekrar dönüyoruz. Eğirdir'den çıkıyoruz. Şöyle gölün kenarlarında oturulacak yerler falan var. Banklar falan var. Ee, şehir merkezinde ana bir cadde var. Hareketli. Geri kalan yerlerde parklar vesaireler falan var. Artık çıkışına doğru gidiyoruz. Isparta yolu üzerine doğru. Bu arada kaleye gittik. Kalenin bir action'ını göremedik. Daha doğrusu biz bilemedik herhalde. Öyle diyelim en doğru tabirle. Şimdi Isparta'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Duruma göre e, olursa Isparta'yı gezeceğiz. Duruma göre de Antalya'ya geri döneceğiz. Ama e, güzel bir yer Eğirdir. Görmemiş olan arkadaşlara tavsiye eder misiniz diye sorarsanız kesinlikle ederim. Çünkü gerçekten e, harika diyebileceğim bir yerlerden bir tanesi. Isparta için değil, sadece Eğirdir için bile bu bölgeye gelinir. Isparta için olmasa bile Eğirdir için kesinlikle gelinir. Güzeldi, hoşuma gitti. Ee, ama pandemi dolayısıyla restoranlar vesaireler biraz hareketsiz. Evet, gülün diyarı Isparta. Isparta'ya geldik arkadaşlar. Buradan da şehir merkezine uğramayalım dedik. Direkt Antalya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Antalya yoluna doğru döneriz büyük ihtimal.
Evet, Antalya, Antalya. Şöyle soldan devam et diyor tabelalar. Antalya, Ağlasu, Eğirdir, Konya demiş. Şöyle yavaş yavaş dönüşümüzü yapalım. Sağ tarafa Antalya yoluna girelim.
Antalya yoluna doğru devam ediyoruz. Antalya'ya yaklaştıkça e, sıcak esen bir rüzgar bizi karşılıyor. E, bayağı havada ısınıyor Antalya'ya yaklaştıkça. Şu dağ manzarası da en çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi. Bu yolu genelde daha çok tercih ediyorum. Isparta tarafına geçerken, Afyon tarafına geçerken. Şimdi tünelden geçeceğiz. Bu yolun manzarası güzel olduğu için diğer yolları pek fazla tercih etmiyorum bu bölgeye gelirken. Şu da umarım güzel çıkıyordur. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten harika. Doğa başlı başına güzel. Şimdi ikinci tünele giriyoruz. Şu anda havalimanı kavşağından dönerek Aksu, Manavgat tarafına geçeceğiz. Arkadaşlar şu anda Manavgat'a girmek üzere.